Ülgen, bir çuval daha buğday öğütsünler az gelmesin, olur mu?
Şimdi derim ablara.
Bunca acıdan sonra obaya bir renk geldi sanki, değil mi?
He ya. Gelmez mi hiç? Mübarek Ramazan'ın neşesi, coşkusu işte. Hayırlısıyla babamlara da bir dönseydi.
Bu gece ilk sahurumuzu edeceğiz. Bala anam her çadırda aynı aş yensin isterdi.
Fatma, biz de aynı edeceğiz boncuk gözlüm. Anamın bıraktığı yerden biz devam ettireceğiz ha Fatma? Onun emanetine hep beraber sahip çıkacağız inşallah. Ha bacılar? İnşallah. İnşallah.